Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet Tarık'la Survival yapıyoruz. İşte Ahmet Tarık yanımda. Evet.
Evet.
Bugün Minecraft'ta Survival yapacağız.
Bu kadar.
Evet, uzun süredir böyle bir şey gelmiyordu.
Video 800. Çekişimiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu bayağı çekmek için uğraştık arkadaşlar.
800 istiyoruz.
Lütfen bari arkadaşlar benim hatırıma beğenebilirsiniz. Beğendiyseniz videoyu, beğenmediyseniz beğenmeyebilirsiniz.
Beğenmeyin, dislike, dislike.
<laughs> Arkadaşlar hayır, ekranınızı tersi çevirip dislike butonuna basarsanız like atmış oluyorsunuz. Yani o şekilde yapıp bana <laughs> dislike atıp aslında like atmış olabilirsiniz.
Oh my god.
Her neyse. Evet, şimdi Ahmet Tarık sen ne yapıyorsun? Odun kesiyorsun değil mi? Odun lazım bize.
Evet.
Şimdi odun aletler elde edip kazma bir şeyler yapacağız. Evet.
Hayır, ilk önce kazma yapacağım, sonra madene gideceğim, sonra oradaki taşlarla taş eşyalar yapacağım.
Evet, mantıklı. Evet.
Taştan zırh yapacağım.
Arkadaşlar buraları bayağı sıkıcı yerler. Biz en iyisi birazcık geçelim. Evet arkadaşlar, sıkıcı tarafları geçtik. Çok fazla bir şey yapmadık. Ben Ahmet Tarık'ı buldum ve odun kestik.
Evet.
Eşya yapacağız şimdi.
Oh my god.
<laughs>
Crafting table'ım yok oldu.
Nasıl? What?
Yanlışlıkla envanterimden bıraktım ve yok oldu.
Ha? Arkadaşlar bug oldu herhalde Ahmet Tarık'ta. Envanterindeki
Hayır, 4 odunum gitti.
Aga <laughs> kesinlikle çok bir şey kaybettik.
Çok üzüldüm. Hayır.
Yani elmas kaybettik sanki.
Evet. Of, netherite'ım gitti ya, netherite.
<laughs>
Aa, geri geldi.
What?
Oh my god. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Üzüldük, geri geldi abi. Bu nasıl bir şey?
Evet. Netherite dedim geri.
Arkadaşlar aynen Ahmet Tarık arkadaşlar değişik değişik bug'lar oluyor. Gördüğünüz gibi bir değişik.
Ahmet'in sunucusundan Ahmet mükemmel sunucu açtığı için bug'lar oluyor.
Evet arkadaşlar.
Çünkü Ermeni.
Yani evet. Arkadaşlar taş kazayım ben.
Ya, kabul et Ahmet Ermeniymiş.
Ne? <laughs>
Ermeni dedim ben sana, sen de yani evet dedin.
Bak sunucu açtı dedin arkadaşlar.
Evet dedim. Ahmet eşittir Ermeni arkadaşlar.
<coughs> What? Neyse.
Sen Ermenisin.
Ne alaka anlamıyorum Ahmet Tarık.
Ben de anlamıyorum.
<laughs> O zaman niye söylüyorsun? Ne alaka yani? Mantıksız. Neyse, Survival'a geri dönelim.
Evet.
12 tane taş kazdım. Sen ne yaptın?
O ben demirler falan buldum.
<laughs> Tamam taş.
Şimdi demir var.
Tamam, taş kazma yap çabuk.
Tamam, yapıyorum. Bir sürü demir var burada.
Evet arkadaşlar, bakayım kaç dakika olmuş. 2 dakika olmuş arkadaşlar. Birazcık daha geçelim. Arkadaşlar evet, Ahmet Tarık, Ahmet Tanır mükemmel parkur yeteneklerini kullanarak madene girdi arkadaşlar.
Aşağıda bir sürü şey var la yaratık.
Ah, ah, hayır, demirim düştü ve iskelet var.
Ha.
Damn it.
Hayır.
<laughs> Ve burada bir creeper var.
Ahmet senin tarafına creeper geliyor.
<laughs> Nasıl ölmedi oğlum, bu ne? What? Ahmet Tarık, sence ben bunu yapabilir miyim?
Oğlum ben düşsem 80 kez ölmüştüm.
<laughs>
Aa kömür kömür kömür. Meşale yapacağım.
Demir kanka. Demir varmış, görmemişim.
O zaman sen körsün.
<clears throat> Ah, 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 hayır.
Aa! Ahmet! Ahmet 80 canavar tarafından katlediliyorum.
<laughs> Ben ne yapabilirim?
<laughs>
Ben de öleceğim. Benim de 3 kalbim var.
Aa envanter gitmiyor. Keep inventory açık.
Evet açtım. Ne sanıyorsun yani?
Maden nerede lan?
Bulman lazım evet. Ya da bana ışınlayayım mı seni? Arkadaşlar bu teleport da var. Daha rahat olsun diye. Işınlayayım mı seni Ahmet Tarık yanıma?
Evet şimdi ben şimdi onu aramayayım şimdi ama.
Slash TP. İsmim çok garip ya. Bu hesabı bayağı bir yıl önce açmışım herhalde. Biraz saçma.
Ama <laughs> ya lan ha tamam.
<laughs> Abi arkadaşlar giren teleportla olunmamaz şey düştü direkt madene.
Umut öyle bir andır ki.
<laughs> Aynen. Şey <laughs> teleportlanıp aşağı bacağı kaydı. O meşale nasıl kırdım lan? Meşale o kadar uzaktan kırdım ki nasıl yaptım diye.
Ahmet hacker arkadaşlar meşaleye bakarak kırdı. Zihin güçleriyle kırdı. Aa lav.
Aa.
Demir.
Tamam gidelim.
Hayır. Demirim gitti.
Ha, ha, iskelet var altımda. Allah'ım lütfen lütfen yaşamama izin ver.
Şu an.
Tamam yaşıyorum.
Oh my god.
O altta iki tane creeper var. Aa, aa. Tamam bir şey yapamazlar ama değil mi? Lan o nerd.
Ben de gerek.
Bak ne oldu biliyor musun? İskelet yukarıdan sıktı ve <laughs> aşağı düştü.
<laughs>
<laughs> Adamlar bana FBI open'ı doğru yapıyor ya. Sırf bana sıkabilmek için ve kendi hayatlarını riske atıyorlar. Oha burada lav var.
Evet. Evet.
Biz kaçıncı leveldeyiz? 50'ymiş daha.
Ne bileyim.
Bayağı yukarıdayız biz.
Daha var kardeşim.
Aynen.
Orada bir şey yok oraya. Orası çıkmaz.
Aa, boş. Toprak var sandım. Evet varmış. Gerek yok.
Evet zombi lava düş. Zombi sen lava düşebilirsin.
Lava düşmelisin. Evet, lava düşmek çok iyi bir şeydir çünkü. Canınızı doldurur.
Hemen lava düşüp.
Oha, toprağa kazdım, daha çok maden açıldı ama moblar var.
Ne?
Bak toprağa kazdım, daha çok maden açıldı ama bir sürü mob var kanka.
Geliyorum.
İki tane creeper falan var. Hah!
Bakayım.
Ay.
Aa. Niye toprağa kazdın lan?
Kafam.
Aa.
Oğlum zıplaya zıplaya geri gidiyorum ya. Ben nasıl bir deliyim?
Aa, ben düştüm. İskelet ne yapıyorsun?
Ah, ah, bana sadece hedefleniyor. Lütfen bana hedeflenme. Ah, ah, ah. Bir kalbim var. Abi ben öleceğim yalnız.
Ölme. Bana TP'lenirsin, bir şey olmaz.
Lan. Hayır hayır, lütfen beni öldürme. Gözünü seveyim. İskelet kardeş, sana bir şey mi yaptım?
Aa, ben de ölüyorum. 3 kalp, 3 kalp.
Oğlum benim bir kalp, sen 3 kalp bile daha iyi.
1,5.
Ah!
<laughs>
Tamam öldüm. <laughs>
İkimiz de öldük.
Arkadaşlar
Kaç demirim var?
11.
<gasps> 18 olamaz.
<laughs> Ahmet Tarık gel buraya, gel buraya.
Olamaz. 18'e sevmediğim sayılır. Olamaz.
Arkadaşlar 18'e sevmediği sayı bu arada, evet.
Abi, 29 demir.
Kayıt kaç dakika olmuş arkadaşlar? 7 dakika. Birazcık daha geçelim.
Nasıl yaratık kaynıyor lan, nasıl kaz?
Arkadaşlar geri geldim. Evet şu an düşmanlarla savaşıyoruz ve arkadaşlar evet zombi iskeletle savaşıyor ve iskelet alıyor. Tabi iskelet silahı var, şanslı.
Oh my god. Arkandan zombi geliyor.
Kritik yapıştırdım <laughs> kafasına. Aa, zombi arkandan seni takip ediyor.
Lan velet zombi babasını öldürmüş.
<laughs>
Öldür. Öldür. Öldür, öldür.
Aa, önüme geçme.
Abi koru beni.
Lan yanlışlıkla seni de öldürdüm.
Aa, velet zombi.
Ya da
Hayır, benim velet zombi öldürdü.
ha, ben demir kazıyorum.
Ha, demirleri bana ver. Ben demirciyim kardeşim.
Tamam.
%100 doğru.
%100 aynen ya.
Ver.
Nerede? Heh.
Oh my god.
8 dakika olmuş arkadaşlar.
37 tane demirimiz var.
Tamam, güzel. Creeper var, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Aa.
Aa, patladı ve hiçbir şey olmadı neredeyse. Aa, çakıl düştü. 2 tane çakıl düştü.
Çakıl, çakıl güzel, çakıl güzel.
Oğlum ne kadar şanslıyız.
Çakmak.
Aynen çakmak. Çakmak taşı ve çelik.
Lava pit de var buralarda.
O yanda örümcek sesi duydum.
Kolayca bir
Aa, Creeper.
Hayır.
Nereden patlıyor oğlum? Kafamda Creeper varmış.
<laughs> Ölümünü izledim ben.
<laughs>
Arkada demir kazıyordum. Bir arkama baktım. Creeper'la patlayışınızı izledim.
Aynen. Alttaki Creeper'a bakıyordum. Üstteki gelmiş ya. Örümcek.
Creeper'la.
Öl bakayım. Oğlum örümcek kanka havada uçuyor ya. Bu nasıl bir şey oğlum?
Ha, burada lav var.
Love, love ne işim?
Oh my god. Hayatında ilk defa lav gören Ahmet.
Aynen.
Lav var diyor.
Aynen ya. Ahmet Tarık ilk defa lav görmüş. Kesinlikle görmedi hayatında.
Lav ne kardeş?
Aa!
Aa! Zombiyi öleceğime lava ölürüm.
Ama iskeleti ölmüş oldun. Zombiye ölmeyeyim derken.
<laughs> Neyse en azından zombi ölmedi.
Aynen, o da var. Oyunun en zayıf moblarından birisini ölmek mi daha kötüdür yoksa oyunun cidden medium birisini ölmek mi diyecektim. Kılıcım kırıldı. Oh no.
<laughs> Oh no. Oh no.
Ah.
Ha, Creeper abi, ben sana zarar vermedim. Of. Hep
O çakıl düştü. Güzel.
her yerde Creeper var ya.
Aynen aynen. Zombi düş artık.
Ne?
Hayır, zombi tarafından öldürülemem. Hayır lütfen. Ya düş artık, öl.
Zombi tarafından.
Kaç tane?
Ya Creeper'lar bizim, her yer Creeper.
<laughs>
<laughs> 4 tane Creeper aynı anda patladı, beni gebertti ya.
Aynen. Arkadaşlar 5 tane falan creeper patlama sesi duydum ben de. Hayır, hayır lütfen abi.
Abi sıkıyorum.
Hayır zombi. Ah, tamam öldürdük. Kayıt 10 dakika olmuş arkadaşlar. Evet.
Evet.
Abi acayip stresli oğlum bu. Normalde bu kadar stresli Minecraft değil lan.
Evet arkadaşlar, Minecraft'a girmeyin, stres yapıyor.
<laughs> Arkadaşlar stresle alakası yok tabi.
Sonra stresten ölürsünüz.
Aternos'un arkadaşlar mob spamını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Aternos normal Minecraft'tan bilmiyorum çünkü başka sunucu yok düzgün.
O zaman niye kolay mod açmadın?
Yani bulabildiğim bedava olan.
Bedava.
Arkadaşlar çakıl düşürmeye çalışıyorum ama uğraşmayacağım.
Ya ben nefret ediyorum bu Creeper'larla senin bağın ne? Creeper aşkı var ya.
<laughs>
Ya yürü git ya Creeper.
Her yerde creeper arkadaşlar. Evet.
Ha?
Arkadaşlar Aternos'un herhalde en değişik şeylerinden birisi normal Minecraft'tan %85 ya da çarpı 55 daha çok mob spamlanması.
Evet. Bütün dosyaları kopyalamışsın. Bir tek şeyi kopyalamamışsın. Mobları.
<laughs> Aynen. Hayır oğlum kanka bak dosyanın mobların spam oranını kanka şey %90 %999 arttırmışlar.
Aynen.
Gittiğim her yerde
Ya abi madene gittim. Madenin sonuna kadar gittim. Madende hiçbir şey çıkmadı.
ama sadece creeper.
Ve yanımda Creeper, ve intihar edecektim. Yanımda Creeper patladı ve sadece yarım kalbim kaldı. Oyun beni sevmiyor.
Oğlum bir oyun hiçbir zaman birisini sevmez ki. Diyeceğim. Hayır creeper!
Benden nefret ediyor.
<laughs>
Ya yarım kalbim var. Ölemiyorum. Ölmek istiyorum ama ölemiyorum.
Yanıma ışınlayıp sana tokat atayım mı?
Ha, olur. Ha bekle, boğulacağım. Boğulacağım.
Lan yanlışlıkla sana ışınlandım.
Lan beni niye öldürüyorsun?
<laughs> Ne güzel işte.
Boğulacaktım. Lan beni niye buraya çektin oğlum?
<laughs> Yanlış şey yaptım.
Burası boş. <laughs> Kazmam da kırıldı. Bu da kırıldı. Ahmet Çelik arkadaşlar, Ahmet Çelik'ten yapılmış. Ahmet'e iki kazmayla vurdum, ikisi de kırıldı.
Abi iki tane kazma da nasıl kırılıyor ya?
Evet, kazmaların canı
Abi gülmekten duramıyorum ya. İki kazma nasıl kırılıyor oğlum?
ben ne bileyim 51 tane demir var.
Ve yine creeper. Abi şaka gibi. Ahmet Tarık.
Ahmet ne?
Ne?
Kurtar.
Aa! <laughs> Arkadaşlar kill çekmek zorunda kaldık.
Ha. Evet arkadaşlar, biz dünya
Arkadaşlar 13 dakika olmuş. İkinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.